Arkadaşlar merhabalar. Şanlıurfa tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim tablomdan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Hepinize iyi haftalar dilerim. Umarım iyi bir hafta, ay, yıl geçiririz. Dün malumumuz belediye seçimlerimiz vardı. Ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Dileklerin temennini bulunmak istiyorum. Gözümüz aydın. Kendi adıma söyleyebileceğim şey bu. Gözümüz aydın. İnşallah muhalefet bu aldığı başarıyı boşa harcamaz, umutlarımızı boşa çıkartmaz. Gereğini yapar. Beklenen görevleri hepsi yerine getirir. Tabii önümüzdeki dönemler içinde vallahi işimiz zor. İnşallah başımıza daha kötü şeyler gelmez. Ekonomik anlamında söylüyorum bu vurguyu. Hayırlısı diyelim ülkemiz için tekrar. Geçiyorum birinci koşu. Şart 4-4 yukarı Araplarda 2 nolu safkan bilir kişiyi ben önermekten bıktım bu atı. Gene Ferit, gene kazanç atı, birincilik adayı direkt. Geçilecek bir at umarım bulmaz bu sefer. Bir de kilo alınca geçildi attı. 2'nin kazanması gerekiyor artık. Bir zahmet diyeceğim. Gene güven vermiyor o kadar. Bir yerine geçer eğer 2'den istediğimiz yarış gelmezse öncelikle. İkinci koşu şart 4 dişi. Burada 1 ve 3 bunlar şart 4'e düşmemeleri gereken safkanlar tabii. Yüksek handikaplı atlar gördüğünüz üzere. Burada arkadaşlar 8 son yarışını kazanan 8'den iyi bir koşu gene gelir. 2 onun arkasındaydı. O da kilo indiriminde aprantisiyle şanslı koşuyor. 8-2. 1 bu şart 4'ü kazanıp geri dönen, şart 5'i kazanıp geri dönen safkan. Hani plaseler için yeterli olmayabilir ama tabii ki şanslı 1 ve 3. Bunlardan da birini yazmanızı tavsiye ederim plaselerinize. 8-2'nin birincilikte avantajlı olduklarını, 1 ve 3'ün de ikincilikte avantajlı olduklarını söylemek istiyorum. O yüzden ayıramadım. Üçüncü koşu handikap 16, yamak 2, aprantiler at biniyorlar, mesafe kısa. Gene de kilo veren bir safkan son yarışını çok başarılı kazanmıştı. Aprantisi hata yapmazsa 10 Kanaga burayı kazanır, tek olur. Hem şart handikap 16'da çok uygun handikapıyla ve kilosuyla start alıyor. Bu tip atlar kaçmadıkları sürece bu yarışlarda gider ve kazanırlar.
Bu eksik koşar ya da ikinci isterlerse ikincilik falan. 6 derim ben buraya. Masterchef bu 5'i geçti geçildi yapıyorlar. 5'le avantajlı hale 6 geldi. 6 zaten AGF'ler 5'te rakip durumunda. Sıralamam bu. Tek kullanmıyorsanız 6'yı 5'i birlikte düşününüz. 6'nın da kazanma potansiyeli yüksek. Şart handikap 16. Bu ikisini birlikte düşünmenizin önermemin sebebi de bu kazanç atına çok yarış bırakıyorlar. 5 nolu safkan gibi atlara, adı önemli değil, geçmiyorlar handikap 16'larda. O yüzden 6-5 birlikte yazmakta fayda var. 10 isterse kazanır ve tek olur. Son yarışını tekrarlasın apranti ile. Çok uygun şartta. Umarım yanıltmazlar. Dördüncü koşu yine handikap 16. Handikap 3. Bakın bu yarışlar tehlikeli yarışlar. Handikap 16'lar. Ayarlı koşarlar. Yukarıdaki ayarı gösterdim. Burada da 10 nolu Arap Damat. Bu şartın kazanç atı durumunda uygun. Bakın bu kilosu da uygun. Jokey ile. Kaysbert favorim. Kazanma potansiyeli çok yüksek. Buralarda tek olur demek zor ama tek olması gereken bir safkan bu grupta bence. Rakip geçildiği 6. Safkan 6 Hafyan. Onun kaçma potansiyeli var. Son yarışını kazandı. Tabelaya koşma ihtimali var. O yüzden aşağıdan 10 kut bakın. Ganyanlı gelir, sürpriz yapar gelir. Çok at yazıyorsanız mutlaka yazınız. 10, 8, 6 bunların dışına çıkarsa çok atla çıkılması gerekir. Yani çok at yazdırır. Tercih etmenizi önereceğim. Hepsini önermeyeceğim. Burada 9 vital ihtimalli, 5 gibi, 2-4 gibi, 2-4 pek uymasa da 2-4, 1 kilodan dolayı uymasa da bunlardan da tercih edilebilir. İtiraz etmem. Çünkü çok tehlikeli bir şart. Handikap 16. Gitmediği zaman bu önerdiğim atlar 10, 6, 8 gibi atlar, özellikle 10 istediğiniz yarışı yapmadığı zaman sıkıntılı sonuçlar çıkartabiliyorlar. Ama 10, 6, 8 yeterli olmalı. Bu 3 attan biri gelmeli. En kötü ihtimalle yani. 5. koşu. Handikap 16, handikap 3. Burada da Lord'um çok çok ön planda. 7'yi geçmesini bekliyorum. O yüzden 8 burada tek olabilir. Şartın atı durumunda bakın 44 handikaplı.
Mesafe biraz daha uzun olsa, 1900'lerde olsa çok daha rahat tek bırakabilirdim Lord'um ama bu da bu mesafede iyi koşuları var 1400'de. Kaçmaz bunlar, giderler, isterler. Büyük bir aksilik olmasa da alırlar. 8. 8 eksik koşarsa aynı cümleleri 7 için kullanırım. Muş fırtınası. Ve yine yukarıda kazanç atı var. İkisi birden yarıştan kaçarlar, gitmezler. Yarış 5'e kalır. Aziz A'ya kalır. AGF'leri, yani diğer atları artık size bırakacağım yazımını. Bir kilo aldığı için bıraktım. Son yarışını kazandı. Güzel kazandı. Kilo aldığı için bıraktım. Önermeyeceğim yani. 4 Kaysbert Kaşıkçı Bey'i Ferit'le direkt önereceğim bir safkan değil. Bunlardan da tercih edebilirsiniz. Hani AGF oldukları için göstermek istedim. 1, 5, 2. Beklentim 8, 7, 5 arasında bir yarış olması. 8'in burayı kazanması. Olmazsa 7. Bunlar uyuyorlar şartı. Ve 5 uyuyor tabii kazançtan dolayı. 6. koşu kısa vade 8. 1'in kazanması normal. Çok normal. Umarım başka bir şey yapmaz. Geçen yaptı Ferit terbiyesizliğini. Yüksek AGF ile yarışta yoktu. Sevmiyorum öyle şeyleri ama ne yazık ki. Ve o gün de altılılar bulundu. Yüksek ikramiye verdiği gün o bulan kurgular, kuponlarda Ferit'in yanında plase durumundaki 3'ü tek atıyor adamlar. Nereden biliyorsunuz Ferit'in yarışa gitmeyeceğini? Biliyorlar demek ki. Biz Ferit'i tek önermiştik. 1. İnşallah akıllarında başka bir şey yoktur. Arkasını 3'ü bekliyoruz tabi. AGF'si doğru. 1-3. 7. koşu Maiden'ı. Arap Maiden arkadaşlar. Burada da Ferit'te veriyorlar. Maiden çıkacak atları ya da Ferit alıyor daha doğrusu. 3 tek olabilir. Yukarıdaki atla bu at çift olabilir. Gene de Maiden'dır, Arap Maiden'ı her türlü sonuç bekleyebilirsiniz. Tek kullanmayıp tarayacak arkadaşlarımıza burada 2 nolu safkanı, bu atı öneririm. Sürpriz yaparak gelecek attır bu. İhmal etmeyin, mutlaka olsun kurgularda tek kullanmıyorsanız. Sonrası tamamen taramalık, sallamalık atlar. Kimin ne yapacağı belli değil artık. Bu iki attan sonrası için. Hani kazanç kilo atı 1, 10, 4, 7, 9. Buralardan çıkmamalı. 6, 11, 5, 8'den buradan gelmemeli. Ama ben gelmemeli desem de bazen buradan atlar geliyorlar. %1'lik atlar. Ne oluyorsa atlara bir şey oluyor. Bugün koşası tutuyorlar. Uçup geliyor bir tanesi. Buralardan tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Tuttuğunuz at varsa.
3 tek olabilir. Sürprizini 2 yapar. Bu iki atın dışına çıkarsa bende olmayacak zaten. Ben kendim yazmayacağım. 8. ve son koşu. Şart 3 dişi. Burada iki at önereceğim. Diğer atların yine tercihini size bırakacağım. 5 ve 6 bu şart 3. Bu iki ata çok fena halde yaramış durumda. İkisinden birinin kazanması gerekiyor. Ayırmak istemedim. Çok ben de yakın çıkıyorlar. Zaten kalite handikap puanları da iyi veren safkanlar. Şartlar müsait gördüğüm kadarıyla iki at içinde birinin kazanması normal sonuç. Kalan gruptan dileyen arkadaşlarımız hani AGF takip edebilir ya da tuttuğunuz at varsa ilave edebilirsiniz. İtirazım yok. 1, 9, 3, 13. Ferit yanlış attı bence. Geçen böyle dedim, yarış kazandı. Ve burada 24 handikapla Ferit yani bilmiyorum ne yapacak. Diğer atlar artık bunlardan varsa tuttunuz. 5, 6, 6, 5. Yeterli görmekteyim, birinin kazanması gerekiyor. Şanlıurfa görebildiklerim bunlardı arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız, bahtınız açık olsun. Hoşça kalın.